Hollanda'nın iki bin yirmi dört Eurovision'dan neden diskalifiye edildiğini anlatacağım şimdi. Her şey dün başladı. Dün öğlen, öğleden sonra civarında böyle bir haberler düşmeye başladı Eurovision fanlarının gruplarına, işte Twitter'a, Instagram'a falan. Bu haberler şunu diyordu. Normalde finalden bir önceki gün kıyafetli bir prova yapılır ve bu prova birkaç tane prova yapılır. Bunlardan bir tanesi jürilere, ülkelerin jürilerine yapılan bir gösteridir. Aynı cumartesi finalde yapılacak gösterinin aynısını yaparlar öncesinde. Hem bir prova hem de jüriler oylarını versin. Onun öncesinde de yine final günü olacak bir bayrak geçidi vardır. Ülkeler böyle bayraklarıyla isimleri söylenir sanatçıların. Ülkeler böyle geçerler bütün arena boyunca. Hollanda'nın bu bayrak geçidine katıldığı ancak sonrasında kıyafetli provaya katılmadığı fark ediliyor. Ve bunun üzerine Avrupa Yayıncılık Birliği, yani E B U, Eurovision'un üst kuruluşu bir açıklama yapıyor. Diyor ki Hollanda'nın temsilcisiyle ilgili bir olay var, incident diyorlar. Araştırıyoruz, soruşturuyoruz. Bu sonuçlandıktan sonra ikinci bir açıklama yapılacaktır. Onun öncesinde Hollanda'nın prova yapması yasaklanmıştı. Tabii bütün Eurofan, Eurofanlar, Eurovision fanları ne oluyor, ne oluyor, neden böyle bir şey oldu öğrenmeye çalışıyorlar, ona soruyorlar, buna soruyorlar. Oradan bir haber geliyor, buradan bir haber geliyor. Bütün gün öğleden sonradan geceye kadar sürekli spekülasyonlar, işte yok İsrail temsilcisine saldırdı, yok İsrail delegasyonundan birine saldırdı, yok işte tehdit etti, yok fiziksel saldırı, yok şöyle bir şey, yok, yok basın toplantısı esnasında sorduğu soru yaptığı davranış yüzünden falan. Bir sürü spekülasyon oldu ve E B U asla bir açıklama yapmadı. Hiçbir haber kanalı açıklama yapmadı. Eurovision'da fiziksel olarak bulunan fanlar, basın mensupları hiçbir şey bilmiyor. Aşırı gizlilik var. Ondan sonra ve biz öğrenmek istiyoruz. Neden, ne oluyor? Bize bir açıklama sunun. Çünkü herkesin kafasında şu var. Hollanda'nın temsilcisi İsrail'in e, Filistin'de yaptıklarına karşı açıklamalar yapıyor, dur, karşı duruyor. Buna, buna yönelik olarak da İsrail'in e, Eurovision delegasyonu ve lobisi e, şeyin e, Hollanda temsilcisinin diskalifiye edilmesi için uğraşıyor. Da ancak bugün bu sabah e, bir şeyler netleşmeye başladı. İşte neden e, diskalifiye edil, ed, diskalifiye edilmemişti de bu arada. Dün e, dünkü jüri provasında, jüri gösterisinde yarı finalde e, onun çekilen görüntüleri gösterildi. Kendisi fiziksel olarak sahneye çıkmadı. Ancak bugün anlaşıldı ki e, Joost Klein, Hollanda'nın temsilcisi, birine, e, Eurovision'da çalışan, İsrail'le alakası olmayan birine bir tehditte bulunmuş. Bu yüzden e, Eurovision, e, E B U asla işte bu tarz güvenlik dışı ortamlara müsaade etmeyeceğini söyleyip onu diskalifiye etti. Tabii ki herkes İsrail'in delegasyonunun yaptığı taşkınlıkları, tehditleri, diğer kötü şeyleri ortaya sürerek, sürerek neden İsrail değil de Hollanda diskalifiye edildi diyor. Tabii bütün Euro fanlar, bütün işte e, Hollanda destekçileri ve artık diğer insanlar da çok geniş bir kitle Hem Joost Klein çok sempatik, samimi bir insan olduğu için hem de hakkının yendiğini düşündüğü için ve İsrailli e, basın mensuplarının ve delegasyon üyelerinin diğer yarışmacılara yaptığı işte çirkin hareketler sürekli videolar şeklinde açığa çıktığı için e, İsrail e, yerine İsrail, yani E B U'nun, Eurovision'un Esra İsrail'i koruduğu bir şekilde e, ve İsrail'le olumsuz giden herkesi bir şekilde tukaka ettiği ve Joost Klein'ı da diskalifiye ettiği gibi spekülasyonlar ortaya çıktı. Yani zaten İsrail'e karşı çok büyük bir kamuoyu e, öfkesi var. E, İsrail'in bu yarışmaya neden katıldığı, işte Rusya'nın Ukrayna Savaşı sırasında hemen Eurovision'dan dışlandığı, atıldığı ama İsrail'in başına aynı şeyin gelmediği de biliniyor. Dolayısıyla zaten İsrail'e yönelik bir şüphe var. İsrail'in şarkıcısı çok iyi, işte şarkısı çok iyi, şarkıcısında bir sıkıntı yok. Bunlara takılmıyor kimse. Çifte standarda takılıyor ve İsrail'in çok güçlü bir lobiyle, çok güçlü bir belki finansal kaynakla bir şeyler yaptırıyor olduğundan şüpheleniyor insanlar. Dolayısıyla e, biz bilmiyoruz. Bir tane bile videolu kanıt yok. İsrailli e, üyelerin, İsrail delegasyonu üyelerinin ve diğer İsrail temsilcilerinin birçok videolu kanıtı çıktı yaptığı taşkınlıklarla alakalı. Mesela İrlanda temsilcisi kadına işte e, cadı, işte sen şöylesin, sen böylesin, İsrail, işte anti-siyonistsin, şöylesin, böylesin gibi ithamlarda bulundukları, işte izinsiz görüntülerini çektikleri, seni işte İsrail karşıtı herkesi, kimseyi bu yarışmada nefes aldırmayacağız gibi şeylerin ortaya çıktığı bir sürü doküman varken Joost Klein'la Hollanda temsilcisiyle ilgili hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir kanıt yok. Tabii ki bir şey, yani bir şeyler yaşanmış olabilir. Bir e, kötü bir şey yapmış olabilir. Bilmiyorum o kısmını şeyin, e, Hollanda temsilcisinin. Ancak bir kanıt yok ortada ve bu kadar kolay diskalifiye edilmesi e, herkesi şaşırttı yani. Yani netice itibariyle bu akşam yirmi beş ülke yarışacak. Hollanda e, yarışmayacak. Şöyle bir komedi de var. Hollanda diskalifiye edildi ancak hem Hollanda'nın e, top yani kamuoyu oyları, e, telefonla verilen oylar açık tutuluyor. Yani oradan gelecek parayı kısmıyor. E, şey kaybetmek istemiyorlar. Hem de jüri oyları verilecek. Yani yarışmadan atılan bir ülke neden oy veriyor? Çok saçma, böyle bir şey olamaz. Yarışmaya katılmayan ülkeler oy veremez. Diskalifiye edilen yarışma, yarışmacı da yarışmaya katılmamış sayılacağı için oy vermemesi gerekiyor. Saçma sapan bir iş. Yani Eurovision'un bütün güzelliğini, bütün e, heyecanını baltalayan bir olay yaşanıyor şu anda. O nedenle de Eurofanlar arasında şu an tüm dünyada, tüm Avrupa'da ve dünyada İsrail kazanmasın da bu akşam kim kazanırsa kazansın gibi bir e, kampanya var. Dolayısıyla herkes bahislerde birinci sırada olan Hırvatistan'a yönelmiş durumda. Ben şahsen Hırvatistan kazansa üzülmem ama benim istediğim kazanmasın, yani benim birincim İrlanda ama Hırvatistan'ı da sonuna kadar desteklerim. İsrail kazanmasın da kim kazansın kampanyasında destekliyorum. Çünkü bu e, şaibeli bir durum. Yani İsrail'le bir derdimiz olmasa da, İsrail bir Gazze'de bir şeyler yaşanmıyor olsa da sıkıntılı ve şaibeli bir durum var ortada.